Tüm bu değerlendirmeler ve notlar için ve başlıyoruz şimdi işsizlik rakamları üzerine sohbet etmeye iki değerli konuğumuz var. ManpowerGroup Türkiye Genel Müdürü Feyza Narlı bizlerle birlikte. Feyza Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Açıl Bey.
Ve aynı zamanda Kültür Üniversitesi İktisat Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sinan Alçın da bizlerle beraber. Sinan Hocam, size de hoş geldiniz, günaydın diyelim.
Günaydın Açıl Bey, yayın.
Şimdi işsizlik rakamları geldi. Rakamlara baktığımızda Nisan ayı elbette hem kısıtlamaların çok tartışıldığı hem açılmaların nispeten biraz daha e, ön planda olmaya başladığı bir ay. Dolayısıyla biraz arada kaldığımız bir ay diyebiliriz. Yıldan yıla baktığımızda ise elbette geçen sene Nisan ayı tam anlamıyla kapanmaların ön planda olduğu için yıldan yıla bakınca çok dramatik artışlar dikkat çekiyor istihdamda. Fakat biz aylık çerçevede arındırılmış veriler üzerinden okuyacak olursak manşet veri yüzde on üç nokta dokuz. Önceki aya göre sıfır nokta dokuz puanlık işsizlikte bir artış dikkat çekiyor arındırılmış rakam üzerinden. İş gücü seksen üç bin kişi artmış, istihdam yüz doksan üç bin kişi azalmış bu süreç içerisinde. İşsiz sayımız maalesef iki yüz yetmiş beş bin artmış görünüyor. Bu artan işsiz sayısının ağırlıklı kısmı iki yüz on iki binle sanayi kesiminden gelmiş. Sanayi aslında çok kuvvetli gidiyordu ve önceki aylarda da bir önceki veride mesela altı milyonun üzerinde, tarih boyunca ilk defa altı milyonun üzerinde sanayi istihdamı görmüştük. iki yüz on iki bin kişi azaldığını görüyoruz. Diğer taraftan inşaat sektörü yatay gidiyor. Sadece dokuz binlik bir artı, hizmetler sektöründe ise elli iki bin kişilik bir azalış dikkat çekiyor. Yani topladığımız zaman gizli işsizi, mevcut işsizi vesaire diye baktığımızda arındırılmış atıl iş gücü düzeyinde de yüzde yirmi yedi nokta dörde kadar tırmandığımızı gösteren bir tablo var. Ortam hala çok kuvvetli değil. Veriyi nasıl okursunuz öncelikle Sinan Hocam bu kapsamda?
Evet, aslında geçtiğimiz ayda konuşmuştuk. Mart ayı açılmaların olduğu bir aydı ve daha sonra da vakalardaki çok güçlü artış sonucu Nisan ayını da olumsuz yönde etkiledi ki bu etkiyi de net biçimde görüyoruz. Sizin de ifade ettiğiniz gibi nereden ilk başta başlıyor bozulma diye baktığımızda da sanayide. Aslında son bir yıl içerisinde, yani bir, bir buçuk yıl içerisinde pandemi etkisini yöneten, istihdam boyutuyla söylüyorum, sanayi, hizmetten farklı olarak yine tarım ve inşaatın kendi öz sorunlarından farklı olarak sanayideki güçlü yukarı yönlü hareketler zaman zaman beklentinin dışında işsizlik oranında düşüşe yol açmıştı. Fakat Mart'tan Nisan'a doğru geçişte bu etkide bir yavaşlama olduğunu görüyoruz. Yani bunun bir tarafı tabii ki az önce ifade etmeye çalıştığım Mart ayındaki bir anlamda kontrolsüz açılmanın getirmiş olduğu vaka sayılarındaki artış ve kısmi kapanmalar. Fakat bir boyutuyla da belki ifade etmemiz lazım bunu da, özellikle küresel düzeyde emtia fiyatlarındaki çok yüksek artış. Örnek sadece bir ürün söyleyeyim. Mesela saç artış dolar bazında yıllık yüzde kırk dörde kadar ulaşmış durumda. Bu da tabii sanayide o, o özellikle Ocak, Şubat, Mart aylarında, yani ilk çeyrekteki o güçlü ivmenin biraz yavaşlamasına yol açıyor. Nitekim küresel düzeyde özellikle enflasyon oranındaki yükseliş, üretici fiyatlarındaki yükseliş de bu şeyi doğruluyor. Bunu söyleyebiliriz. Öte yandan yıllık bazda baktığımızda aslında yine sanayinin görece değerini koruduğu, dolayısıyla istihdama daha nitelikli katkı yaptığını yine görüyoruz. İnşaatta kısmi bir toparlanma yine tabii muhtemelen Nisan-Mart sonrası, daha doğrusu özellikle mevsim etkisiyle böyle bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Tabii tarım dışı işsizlik oranı da çok ciddi ölçüde artmış durumda. Bir önceki ay Mart ayında on dört nokta dokuz mevsim etkisinden arındırılmış. Şu an o on altı virgül ikiye kadar çıkmış durumda. Ve bir de bizim esas itibariyle daha fazla yoğunlaştığımız ve yoğunlaşmamız gereken TÜİK'in Ocak ayından itibaren açıkladığı alt kırılımlar. Bunlar içerisinde de atıl iş gücü oranı e, yoğunluklu olarak baktığımız, bu da yirmi beş nokta yediden yirmi yedi nokta dörde kadar çıkmış durumda.
Feyza Hanım, siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle tabii bir yandan kısıtlamalar, açılmalar, kapanmalar derken veri kirlendi. Veride metodoloji değişikliği oldu. Hala tam olarak yerli yerine oturduğunu da söylemek kolay değil. Ama nispeten daha sağlıklı ölçmeye başladığımızı görüyoruz zannediyorum. Özellikle bu arındırılmış atıl iş gücü verisi üzerinden baktığımızda yüzde yirmi yedi nokta dört tabii çok yüksek oran.
Evet. Evet, en azından şu an aydan aya ölçümleme bazında e, aynı kriterleri ve algoritmalara baktığımız için e, daha temiz veriyle veya daha tutarlı bir karşılaştırmayla ilerleyebiliyoruz. Rakamlara baktığımızda yüksek rakamlar ama bir taraftan da realiteye baktığımızda da aslında Nisan ayı tekrar kapanma, hızlı açılışlar sonrasında kapanmaları konuştuğumuz, on yedisinde verilen kararlarla konuşulmaya başlayan süreçlerde yirmi yedisinde kapanmaların geldiği ama işverenlerin de aynı ölçüde frene bastığı, önlemleri almaya başladığı bir aydı. Dolayısıyla e, direkt istihdam oranına yansımalarını da görüyoruz. Tabii burada dikkat çekici konulardan bir tanesi, bakıldığında e, iş gücünde seksen üç bin artış var iken bir önceki aya kıyasla istihdamda e, yüz doksan üç bin e, azalış. E, buradaki bir yerde ileri, bir tarafta da böyle yüksek bir oranda geriye gidiş gerçekten üzerinde düşünmemiz gereken alanlardan bir tanesi. Her ne kadar imalat sektörü bu sene bizim istihdamı toparlayıcı e, vagon sektörümüz, endüstrimiz olsa bile e, Nisan ayında imalat ve sanayi, bu benim için mesela şaşırtıcı bir değer oldu. Burada da bir geriye gidişi görüyoruz. Hizmet sektörü beklediğimiz bir orandı çünkü e, belirsizlikten ya da öngörülememezlikten en hızlı etkilenen işverenler hizmet sektörü işverenleri. Ama sanayi bu anlamda daha uzun vadeli planlarla yol alabiliyor. Dolayısıyla buradaki iki yüz on iki bin kişinin çıkıyor olması açıkçası gerçekten düşündürücü bir oran. Yine başka farklı bir bakış açısıyla ilgimi çeken iş gücüne dahil istihdamdaki azalışta bu sefer aslında kadın oranının daha az etkisinin oluyor olması. Hatta Nisan ayında kadın çalışan sayısının artması ve buradaki farkın erkek çalışan sayısından, erkek istihdamından geliyor olması bu kadın istihdamı adına güzel bir gösterge. Ama yine burada benim için düşündürücü olan konulardan bir tanesi e, hocamın da dediği gibi atıl iş gücü oranı yüzde yirmi yedi nokta dört gerçekten yüksek bir oran. Genç işsizliği de keza artmış durumda. Özellikle buradaki ümitsiz işçiler ya da e, iş aramayıp çalışmaya hazır olanların bu kesimin artıyor olması bizim için e, önümüzdeki dönemde risk oluşturan alanlardan bir tanesi ve hepimizin de üzerinde çalışması, adreslemesi gereken konulardan birisi diyebilirim.
Peki Sinan Hocam, şimdi burada birkaç önemli konu. Bir tanesi var olan işsizlere önümüzdeki dönemde ekonomi eğer normalleşecek, aşılamalar söz konusu olacaksa ne kadar iş bulabileceğiz? Çünkü artık ekonominin tam anlamıyla bir hizmet ekonomisi olduğu aşikar. Rakamsal olarak baktığımızda da toplam istihdamın yüzde elli dördü hizmet sektörü tarafından oluşuyor gibi görünüyor. Ne kadarı işe dönebilecek buradaki işsizlerin ve döndüklerinde karşılaşabilecekleri tablo ne kadar doyurucu olacak? Burada sanki biraz daha yapısala doğru giden bir soru işaretiyle karşı karşıyayız. Çünkü işletmelerin bir kısmı da maalesef hizmet sektöründe açılamayacak gibi görünüyor tekrar.
Evet, yani işaret ettiğiniz şey aslında işsizlik histerisi. Yani bir kriz sonrası, büyük bir kriz sonrası işsizlik seviyesinin krizden önceki duruma dönememesi ve kendisine yeni bir trend oluşturması. Bu özellikle genç nüfusta ve genç nüfusun da ağırlıklı olarak istihdam edildiği hizmet sektöründe gerçekten önümüzdeki yıllarda, sadece aylar değil, önümüzdeki yıllarda hem Türkiye'nin hem de bütün gelişmekte olan ülkelerin aslında karşısında duran en önemli problemlerden biri olarak gözüküyor. Şimdi bir önceki aydan, yani Mart'tan <clears throat> Nisan'a geçtiğimizde ne oldu da işsizlik oranı sıfır nokta dokuz puan arttı diye baktığımızda bunun tek cevabı var: İstihdamdaki azalma.
Az evvel e, Feyza Hanım da ifade etti. E, aslında iş gücüne katılımda bir değişim yok. İş gücü sayısında da bir değişim neredeyse yok. Fakat istihdam edilenler azaldı. Bu da şunu gösteriyor. Sektörlerin bu süreç içerisinde özellikle pandemi karşısındaki performansları doğrudan istihdama yansıyor. Tabii ki pandemi döneminin temel özelliklerinden birisi sektörlere eşit olarak dağılmadı ve ağırlıklı olarak da hizmet sektörünü vurdu. Bizim de yaklaşık on üç milyon nüfusumuz on dört yirmi beş yaş arasında ve bunların da ağırlıklı kısmı hizmet sektöründe istihdam edildiğini hesaba kattığımızda kriz sonrası, yani pandemi sonrası toparlama döneminde belki de en yavaş toparlanan yerlerden birisi bu genç istihdamı kısmı olacak. Burada hani bunun çözümü aslında hani kağıt üzerinde en azından belli. Sektörel geçişin sağlanması gerekiyor. Yani bir şekilde nasıl ki pandemi döneminde lokomotif rolünü üstlendiyse sanayi, bundan sonraki süreçte de istihdam açısından da şu ana kadar çeşitli sebeplerle hizmet sektöründe istihdam edilmiş gençlerin bir kısmının sanayiye doğru kayması lazım. Bu tabii ki mevcut sanayiye değil, o gençlerin bilgi, beceri, yeteneklerini kapsayacak biçimde dönüşmüş sanayiye doğru kayması lazım. Buna dönük yol haritaları çıkartılması lazım. Avrupa Birliği'nin önümüze koymuş olduğu ve Türkiye'nin de müktesebatına içerilecek bu karbon salınımının azaltılması, karbon ayak izinin azaltılması, yine pandemi dönemi sonrası ortaya çıkacak niteliksel ürüne dayalı rekabeti de hesaba kattığımızda kesinlikle böylesi bir dönüşüm gerekiyor. Yani burada nasıl ki bu dönemde, pandemi döneminde istihdam sorunu özellikle sanayi üzerinden bir anlamda ulusal çapta çözüldüyse, bundan sonrasında hizmet sektörünün sorunu gibi gözüken problem de aslında yine sanayi üzerinden bir yönüyle çözülmesi gerekiyor. Böyle bir dönüşüm lazım. Bu olmazsa bu histeri etkisi güçlü kalabilir. Bunu söyleyebiliriz. Bu özellikle de gelişmekte olan ülkelerde çok yakıcı bir sorun. Yani kriz çekiliyor. iki bin sekizde de gördük bunu. Krizden sonra özellikle belli bir yaşın üzerinde istihdam edilenlerin önemli bir kısmı tekrar işlerine dönebiliyor. Fakat gençler için aynı şeyi söylemek mümkün değil. Biraz yolun başında oldukları için kariyer yolları ya da patikaları bir anda saçaklanabiliyor veyahut da gidebilecekleri yollara gidememiş oluyorlar. Bunu Feyza Hanım çok daha iyi görüyordur çalıştığı kurum açısından da. Böylesi bir durumda söz konusu.
Peki müsaadenizle şimdi kısa bir araya gidelim. Aranın ardından sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim.
Yatırım Kulübü'nde işsizlik rakamları üzerine değerlendirme yapmaya devam ediyoruz. Kültür Üniversitesi İktisat Bölümü Başkanı Profesör Doktor Sinan Alçın ve ManpowerGroup Türkiye Genel Müdürü Feyza Narlı konuğumuz olmaya devam ediyor. Sinan Hocam, bu bölüme başlarken özellikle sanayi tarafındaki dalgalanmayı bir sormak isterim size. Oldukça kuvvetli sanayi üretimi, yatırım kalemine baktığımız zaman büyüme verisi içerisinde oldukça kuvvetli kalmaya da devam ediyor. Lakin özellikle soru işareti yaratan alan bu son ayki Nisan ayındaki dalgalanma. iki yüz binin üzerinde bir istihdam kaybı var görünüyor. Dolayısıyla aslında bir önceki, iki önceki veride oldukça kuvvetli gördüğümüz sanayi neden burada bir miktar dalgalanma göstermiş olabilir sizce?
Şimdi burada sanayi açısından baktığımızda özellikle pandemi dönemi e, bu e, tedarik zincirlerindeki kopma Türkiye sanayisi açısından e, bir anlamda bir fırsata dönüştü. Yani muazzam ölçüde özellikle Avrupa'dan talep geldiğini gördük ve biraz daha hani tam işlenmemiş, yarı işlenmiş sanayi malları açısından baktığımızda da aslında dünyanın çok farklı coğrafyalarında da ciddi talep geldi stoklama gayesiyle. Şimdi dünya genelinde özellikle Şubat-Mart sonrası bu aşılamayla birlikte gelişmiş ülkelerde özellikle toparlanma ve buna bağlı olarak oradaki normalleşme de doğal olarak korku ikliminin yerini biraz daha normalizasyona bırakmasına yol açtı. Burada böyle bir etki var. Diğer etki ama esaslı olarak özellikle bu emtia fiyatlarındaki hem de lojistik kanallarındaki taşımacılık maliyetlerindeki çok radikal artışlar sanayi sektörünü etkilemiş gibi gözüküyor. Bu sadece Türkiye'de değil biliyorsunuz. Örneğin Almanya açısından da benzer bir durum var. Yani bu zor koşullarda ortaya çıkan bir talep yoğunlaşması ve üretim hızlanması, ivmesi diyelim, normalleşmeyle birlikte aslında tekrar kendi normaline doğru hareket etmeye başladı.
Feyza Hanım, bu trendin devamı için siz ne söylersiniz? Hem sanayinin gücü açısından sormak isterim bunu. Sizdeki veriler elbette, buradaki veri Nisan verisi, sizdekiler biraz daha önden gidiyor. Dolayısıyla hem kendi yaptığınız araştırmaya, istihdama genel bakış araştırmasına, hem oradaki çıktılara göz attığınızda fark oluşuyor mu? Bu sanayi tarafındaki bir aylık bir bozulma verisi midir, yoksa devamını siz görüyor musunuz oradaki kuvvetli istihdam momentumunun?
E, Açıl Bey, ben burada bizim e, en son yapmış olduğumuz çeyrekteki araştırmaya hemen değineceğim. E, çünkü datalar gerçekten e, işverenin sesini de bir anlamda yansıtıyor. Direkt işverenimizle yaptığımız anketler olduğu için.
Temmuz-Eylül beklentisine baktığımızda Türk, Türk işverenlerinin yüzde on sekizinin iki bin yirmi birin üçüncü çeyreğinde istihdam artışı beklediğini, yüzde yedisinin azalma öngördüğünü ve altmış üçünün ise değişiklik olmayacağı tahminini ortaya koyduğunu gözlemliyoruz. Dolayısıyla üçüncü çeyrekteki net istihdam görünümü yüzde on bir olarak ortaya çıkarken mevsimsel verilerden arındırılmış görünüm yüzde yedi olarak ölçümledik. E, bu ölçümleme iki bin yirmi birin ikinci çeyreğine kıyasla yüzde dört puan aslında geriye gidişi temsil ederken geçen sene Covid on dokuzun pandeminin çıkmış olduğu bu aylardaki işe alım beklentileriyle kıyaslandığında da dokuz puanlık bir artışı temsil ediyor. Ee, yine sizin sorunuzla ilintili olarak özellikle sektörel görünümlere baktığımızda da en güçlü istihdam e, görünümünün yüzde yirmilik bir artışla ilaç sektöründe, onun ardında da üretim tarafındaki işverenlerimizden geldiğini görüyoruz. Yani üçüncü çeyrek imalat sektörü açısından e, pozitif bir ivme e, sergilemiş durumda. Finans ve kurumlar, kurumsal hizmetler yüzde on ikilik artış, <clears throat> e, diğer üretim yüzde altı, toptan perakende ticaret yüzde beş, restoran ve otelcilik yüzde üçlük artışlarla üçüncü çeyreği ifade ederken inşaat sektöründe, yani sekiz sektörün yedisinde bir toparlanma öngörürken inşaat sektöründe yüzde beşlik bir istihdam azalışına ilişkin işverenlerimiz öngörüde bulunmuşlar ve buradaki planlarını ortaya koymuşlar. Burada tabii mevsimsel, bölgesellik enteresan bir tablo ortaya koyuyor. Çünkü genelde biz istihdam görünümdeki artışları hep ilk sırada Marmara'ya alışkınız. Bu sene bu sefer Marmara yüzde yedi artış ile dördüncü sırada iken Karadeniz bölgesi yüzde on bir, Ege yüzde dokuz, İç Anadolu yüzde sekiz artış sergilemiş durumda. Ben de bu artışların temeline baktığımda ve bir analiz yaptığımda özellikle Karadeniz bölgesinde e, mega kent projesi, yine e, enerji ve doğalgaza ilişkin Zonguldak Filyos beldesindeki Filyos Limanı projeleriyle birlikte orada verilen olumlu mesajlar ve istihdam planlamaları. Bunun yanı sıra e, yine tarımın fındık, çay toplama, hasat zamanı o taraflara olan göçlerin artmasından ötürü bu bölgelerde artışı e, gözlemliyoruz. Büyüklük olarak baktığımızda da tabii toparlanma her zaman büyük ölçekte daha fazla bir e, hızla ortaya çıkarken mikro ölçek, küçük ölçek geriden geliyor. Yine burada büyük ölçek lokomotif görevi üstlenmiş durumda. Büyük ölçekli firmalarda yüzde yirmi üçlük bir istihdam artışı raporumuzu ortaya koymakta. E, orta ölçek yüzde dokuz, küçük ölçekli işverenlerimiz ise yüzde beşlik istihdam artışı ile üçüncü çeyreği tahminlemiş durumdalar diyebilirim.
Sinan Hocam, siz bu biraz daha önden gelen verileri dinledikten sonra özellikle yılın üçüncü ve dördüncü çeyreğine doğru gidişatı nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, yani bu veriler de tabii önemli sahaya ilişkin. Şu da enteresan geldi bana. Özellikle üçüncü çeyreğe dönük beklentilerde yüzde altmış yedi oranında bir hareketsizlik şeyi var. Ee, tabii bu özellikle hani yaz ayları açısından baktığımızda sektör olarak da tabii bir değerlendirmek lazım belki. Ee, bir yönüyle turizm sektörü ve turizm sektöründeki e, belirsizlik, özellikle uluslararası uçuşların ne olacağı, bunun nasıl devam edeceği, aşılamanın seyri, e, bunlar bu beklentileri farklılaştırabilir belki önümüzdeki süreçte. Öte yandan tarımın tabii e, potansiyeli, bu bizi özellikle enflasyon açısından da oldukça fazla ilgilendiriyor. Çünkü özellikle bu Haziran sonrası hani pozitif baz etkisine dönüş biraz tarımsal üretimin de seyrine bağlı olmuş olacak. Bir stabilizasyon görüyoruz. Bu aslında belki de bir anlamda bir yönsüzlük. Yani yönsüzlük derken tam olarak tahmin edememe neticesinde. Çünkü muazzam bir belirsizlik içerisinde bir seyir var. Fakat bu en son aşılama şeyiyle birlikte, süreciyle birlikte muhtemelen önümüzdeki aylarda yıl sonuna dönük beklentilerde de biraz daha en azından yılın sonunu görebilir bir eğilim ortaya çıkabilir diye düşünüyorum. Öte yandan tabii istihdamdan bahsediyoruz ama özellikle bu kısa çalışma ödeneği ve ücretsiz izin uygulamasının Haziran'dan sonra da devam edip etmeyeceği de aslında istihdam ve işsizliğe ilişkin verilerin daha sağlıklı gelmesi sonucunu doğurabilir veyahut da tam tersi ortaya çıkabilir. Çünkü burada biliyorsunuz özellikle tabii ki çok önemli kısa çalışma ödeneği ve ücretsiz izin uygulaması ama sektörel bazda baktığımızda sektörlerin toparlanma hızları eşit değil. Dolayısıyla Haziran sonrası ve aşılamanın da mevcut seyri düşünüldüğünde normalleşmeyle birlikte bu uygulamaların kişisel olarak söylüyorum görüşüm ya tamamen kaldırılması veyahut da sektör bazlı işletilmesi gerekiyor. Çünkü siz mevcut süreçte normalleşmeyle birlikte artık açılmış ve yoluna devam eden bir sektöre de kısa çalışma ödeneği veyahut da ücretsiz izin uygulaması seçeneğini sunduğunuzda o bir süre sonra istihdam piyasasının normali haline dönüşüyor. Yani atıl iş gücü rakamlarının bu kadar yüksek seyrediyor olmasının bir sebebi de aslında bu kısa çalışma ödeneği ve ücretsiz izin uygulamasının devamı. Yani normalde aslında tam zamanlı çalıştırabileceği işçiyi belki de kısa çalışma ödeneğinde gösteriyor. Yine parasını tam ödüyor ama sigortasını kısa çalışma ödeneğine tekabül eden saat üzerinden ödüyor veyahut da ücretsiz izin uygulamasında da normalde işten çıkartıp tazminatını ödeyeceği kişiye bir şekilde orada kenarda bekletiyor. Bu da bir yönüyle bir mobbinge dönüşmüş oluyor. Bu tabii istihdam açısından baktığımızda, çalışanlar açısından değerlendirdiğimizde bir güven kaybı, güvencesizlik, öte yandan da yine o atıl iş gücü kısmına dahil olma. Ne demek bu? Yani başka bir işten çağrıldığı anda gidebilecek veyahut da mevcut çalıştığı işte yeteri kadar ücret geliri yaratamıyor kendisine. Oraya da yeteri kadar e, üretime de katkıda e, bulunmamış oluyor.
Peki hocam bir otuz saniyede şunu da sormak isterim.
Dolayısıyla e, buralarda düzeltme gerekiyor.
Çok özür dileyerek araya giriyorum. Sadece bir otuz saniye sonra Feyza Hanım'a dönüp tamamlayacağız yayını.
Evet.
Kısa çalışma ödeneği evet burada bir faktör, fakat bir yandan sözleşme fesih yasağı da var. Büyük ihtimalle ikinci ayın sonunda bu ikisi birlikte bitecek. Bunlar bittiğinde, eğer aşılamalarda belli bir noktaya gelirse, bunlar bittiğinde istihdam rakamlarının nasıl şekillenmesi, işsizlik oranının nereden nereye gelmesi beklenebilir? Atıl iş gücüyle manşet işsizlik arasındaki denge değişecek çünkü muhtemelen.
Evet, yani bu mesela üç ay önce bu soruyu sorsaydık işsizliği çok ciddi miktarda artırır derdik ama normalleşmeyle birlikte böyle bir etkinin daha sınırlı olacağını düşünüyorum ben. Çünkü zaten normal koşullara doğru ekonomi dönmüş olacak.
Feyza Hanım siz ne dersiniz? Hem kısa çalışma ödeneği konusunda Sinan Hoca'nın söyledikleri hem de sözleşme feshi yasağı süreci nasıl etkiler? Bundan sonra eğer kalkacak olursa işsizliğin nereden nereye gelmesi beklenebilir?
Evet. Şimdi tabii bu süreç çalışanlarımız açısından belli noktalarda konfor alanı yaratırken belli noktalarda da zorluk yarattı. Biz bunun istihdamda sahalara yansımasını çok net gözlemleyebiliyor olduk. Çünkü her yaratılan yeni istihdam fesih yasakları ile birlikte bir sonrasında diğer adımların planlanması gereken süreçleri haline geldi. Böyle olunca da aslında işverenler istihdama bir parça daha ee, mesafeli yaklaşmaya başladılar ve bunu da direkt istihdama yansımalarını süreç içerisinde hep birlikte gözlemledik. Ben sürdürülebilirliği konusunda hani bu şekilde sürüyor olursa atıl işsizliğe yansımalarının e, hocam paralelinde yüksek olacağını düşünüyorum. Fakat bittiğinde de evet, bundan e, öncesinde yapılan araştırmalar da gerçek işsizlikle şu anki manşet işsizlik arasındaki farkın zaten rakamsal olarak ortaya koyuyordu. Fakat e, aşılama takvimi, normalleşme süreci, işverenlerin buna yönelik planlarını gözden geçirmeleriyle birlikte istihdamı olan etkisi ki bu etkinin genelde hep geriden geldiğini bir parça daha görüyoruz. Bu makasın daha daralacağı görüşüne ben de katılıyorum.
Peki son olarak burada önümüzdeki dönem hizmet sektörü istihdamında gelinebilecek noktayı siz dördüncü çeyreğe doğru giderken nasıl değerlendirirsiniz? Biraz önce Sinan Hoca'ya sorduğum sorunun bir versiyonunu da size sormuş olayım son olarak.
Şimdi hizmet sektörüne baktığımızda e, Türkiye'deki istihdamın neredeyse yüzde elli dördü hizmet sektöründen geliyor ve bu oran e, çok ciddi bir oran ve yansımalarını da zaten çok ciddi oranda da yine hizmet sektörü çalışanlarında gördük. Bundan sonraki sürece bakıldığında hizmet sektöründe bir parça toparlanma görünüyor. E, bunun için de belli bir takım teşviklerin olduğunu hem turizm sektöründe hem de hizmet sektörüne yönelik olarak gözlemliyoruz. Burada açıkçası hizmet sektöründe bir toparlanma bekliyorum ama buradaki beklentim imalat sektöründe veya diğer sektörler, ilaç sektöründeki kadar da hızlı olacağını öngörmüyorum.
Feyza Hanım, Sinan Hocam çok çok teşekkür ediyoruz. Bugün bizlerle olduğunuz, değerli görüşlerinizi bizlerle paylaştığınız için. Bugün Yatırım Kulübü'nde işsizlik rakamları üzerine odaklandık. yüzde on üç nokta dokuz manşet işsizlik, yüzde yirmi yedi nokta dört atıl işsizlik rakamımız, dolayısıyla aslında yüksek kalmaya devam eden bir tablo var. Gün boyunca Bloomberg H T ekranlarında konu üzerine değerlendirmeleri almaya devam edeceğiz diyelim. Bugün için Yatırım Kulübü'ne son noktayı koymuş olalım. Kısa bir aradan sonra saat başında Güzem Yılmaz Fokus'la karşınızda olacak. Hoşçakalın.